Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 2024'ün son günü ve şöyle sizlere bir teşekkür için bir video açmak istedim. Öncelikle evet arkadaşlar, 2024'ün son gününde tam 2000 aboneyi tamamladık arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Elleriniz dert görmesin. Hep sizin desteklerinizle bugünlere geldik arkadaşlar. Yani hiç beklemiyordum bu kadar olacağını ama çok şükür elhamdülillah. Evet, bayağı bir 2000 abone olduk. İnşallah kanalımızın da güzel yerlere gitmesini diliyorum. Hep birlikte inşallah. Çok sağ olun, çok var olun. Buradan sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Yani hiçbir zaman yalnız bırakmadınız burada da. Böyle videolarımızı hep birlikte birbirimize destek olmak amacıyla hem paylaştık hem böyle yorumlar yaptık ve şahane güzel zamanlar geçmiş oldu arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bu güzellikleri de hep birlikte büyüttük, böyle yetiştirdik. Hem de birbirimizden böyle paylaştığımız bilgilerden faydalanmış olduk. Bunlar da bizler için çok iyi oldu arkadaşlar. Tabii ki YouTube ailesi ayrı bir şey arkadaşlar. YouTube ailesi her zaman için daha böyle candan iyi arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar. Herkes iyi, çok güzel, kalpleri güzel. En azından herkes birbirine böyle daha bir samimi ve şey böyle yani her zaman için destekteler. Evet, bu yönden de çok iyi buradaki arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, çok güzel. İnşallah daha da güzel olacak her şey hepinize. Evet arkadaşlar, 2025'e girerken Allah'ım Rabbim herkese sağlık, huzur, mutluluk versin inşallah. Yani hasta olanlara şifa versin Rabbim. Ve yani herkesin evine huzur, bereket, sağlık versin inşallah. 2025'te memleketimizi, vatanımızı, milletimizi de korusun inşallah Rabbim. Kötülüklerden, şu geçim sıkıntısı da inşallah bir an önce herkes de düzelir. Yani çoğu insan bu yönden çok muzdarip arkadaşlar. Evet, biraz daha böyle ne bileyim maaşlar yetmiyor insanların ve evler kira. İnşallah Rabbim herkese de güzel evler verir ve kiralarından kurtarır inşallah. Ve herkesin daha güzel bir yaşantısı olur diye diliyorum bu yıl için. Rabbim herkese İnşallah böyle sıcak bir yuva, güzel çocuklar, sağlıklı, hayırlı işler versin inşallah. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu bitkilerimizi de böyle hep birlikte videolarımızda paylaştık, yetiştirdik, sizlerle paylaştık. Sağ olun, sizlerin de desteğiyle bugünlere geldik arkadaşlar. Çok mutlu oldum hepinizle böyle tanıştığım için. Yani sadece Türkiye içinde değil, Azerbaycan, diğer ülkeler, yabancı ülkelerden de arkadaşlarımız destek oldular. Onlara da çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet. İlk başlamam nasıl oldu arkadaşlar YouTube'a da böyle ilk bir şey yaptım böyle, herkes nasılsa kolay paylaşım yapıyor, şey yapıyor diye. Öyle bir açtırdım ama 4-5 sene hiç kullanmadım arkadaşlar. Bir heveslik açtırdım. Öylece 5 senem böyle bomboş durdu. Sonra bir tane bir video atayım dedim oraya ben. Sonra bir video attım. <clears throat> Daha sonra bir baktım oradan habire aboneler çoğalmaya başladı, bir şey yaptı böyle. Baktım yani 100-150 abone olmuş birdenbireye. Dedim bakayım devamını getireyim. Bir iki video daha attım. Daha sonra sağ olsun arkadaşlar, görün arkadaşlar abone oldular. Ve o şekilde büyümeye başladı ve daha sonra da tabii devamını getirdim arkadaşlar. Yani ilk açtığımdan beri olsaydı bayağı bir şu anda çok ilerlemiş olacaktım ama maalesef biraz geç oldu. Ama olsun, sağlık olsun. Geç de olsa ben şu anda memnunum arkadaşlar. Çünkü çocuklar büyüdü, artık yapacak bir iş yok. Burada böyle çiçeklerimizle ilgileniyoruz ve sizlerle de çiçek bakımı hakkında bilgiler veriyorum. Ve böyle hem de güzel arkadaşlarımızla sohbetlerimiz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. İnşallah Rabbim herkese sağlık, huzur, mutluluk versin inşallah yeni yılda. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Elleriniz, kollarınız dert görmesin. Sağlık ve mutlulukla yaşayın arkadaşlar hepiniz. Evet. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.